Ne yapalım? Levent abi.
Ersin abi aynı şekilde kalıyor.
Şahika az önce yüz altı metrelik rekor denemesini gerçekleştirdi dalışını. Isınma dalışından şimdi çıktı. Isınma dalışında güvenlikler de birbirini koordine ediyor. Rekor denemesi için deneme dalışları az önce tamamlandı.
Twenty seconds. yirmi saniye. Performans başladı. Start, start.
on saniye.
ten seconds.
yirmi saniye.
Eighty meters.
Bir dakika.
One minute, twenty seconds. Thirty, thirty-four meters. Diver inside. Diver inside. Dalıcı göründü.
üç dakika.
Twenty, twenty, one, one.
yüz altı metrelik dalış başarıyla gerçekleştirildi. Şu an kutlamalar yapılıyor. Şahika has break the world record for one hundred and six meters. Değişken ağırlık kategorisinde yeni dünya rekoru kırıldı. Şahika Ercümen. New world record for variable weight no fins has been record, uh, bro- broken.
Aşağı gidiyorum şimdi.
Büyük hasar alan, belki bu coğrafyanın en büyük afetine maruz kalan, kaldığı bir dönemde bizleri e, mut, e, mutlu etti, gururlandırdı. Ben buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Ee, yani biz onu tabii hep sporcu kimliğiyle tanıyorduk ama e, buradan özellikle ifade etmek isterim. üç dört defa da ben kendisiyle oturdum, işte biraz vakit de geçirdik. İnsani mezini, meziyetleri de çok e, yüksek bir kişi. Hani e, sizler de bilirsiniz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Hatay için şöyle demişti: Hatay benim şahsi meselemdir. Ki sporcular için de ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diye. İşte Şahika Hanım bütün bu meziyetleri ve özellikleri de göstererek bugün dünya rekoruna da imza atarak bizleri gururlandırdı. Ben tekrar kendisine çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bir rekoru burada Hatay'da kırması hepimiz için e, sevinç e, vesilesi. E, ben başarıların devamını diliyorum. Daha nice e, rekorlara diyerek ben tekrar kendisine teşekkür ediyorum.
Evet efendim. Bugün gerçek manada büyük bir gurur yaşıyoruz. Tabii Yayladağ Belediyesi olarak Karamağara bölgesi, Yayladağ ilçemizde e, çok güzel bir bölge. Dünyada da tanıtılması gereken bölgelerden biriydi. Tabii üç hedefimiz vardı bu dalışı gerçekleştirirken. Birinci hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına atfen armağan etmekti. Şahika Ercümen gururla atfen armağan etti. Ülkemizin tekrar tekrar gururu oldu.
İkinci hedefimiz deprem bölgesinde normale dönüş. Sayın Valim de çok güzel açıklama yaptı bu konuda. Onu da sağlamış olduk. Üçüncü hedefimiz de Karamağara dünya ile burada buluşacak demiştik. Dünyanın gözü bu bölgedeydi. Bunun da tanıtımına vesile oldu. Ben tekrar tekrar milli sporcumuz, gururumuz Şahika Ercümen'e teşekkürlerimi sunuyorum. Dünya rekoru denemesi, deneme de değil artık. Dünya rekoru bizde, kendisinde, ülkemizde. Bayrağımızı göklere yükseltti. Tekrar sizlerin huzurunda sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz.
Yani gerçekten şu an e, bütün duygularım çok üst seviyede çünkü e, bu bölge bizim için çok çok anlamlı. Deprem öncesinde de bu bölgedeydik. E, farklı buranın tanıtım projelerinde yer almak çok istiyorduk ama deprem sonrası tabii devletimiz, kurumlarımız, tüm halkımız insanüstü bir çaba göstererek bu bölgede yaralar sarılmaya çabalandı ve hala devam ediyor bu çalışmalar. E, çok şükür ben de e, spor aracılığıyla burada katkım ne olur diye düşündüğümde e, dünya rekorunu başka yerlerde kırmak yerine Hatay'ımızda, Yayladağ'da kırmayı ve e, bununla birlikte hatta kız çocuklarımıza bir eğitim desteği oluşturma projesi başlattık. Bugün de e, bu emeklerimizin karşılığını aldık. Bizim için bu bölge çok anlamlıydı. Burada ülkemizin yüzüncü yılında, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bir dünya rekorunu Türkiye'ye, Hatay'a, Yayladağ'a kazandırdığımız için çok gururluyum, çok mutluyum. Ee, burada hiç yalnız kalmadım. Gerçekten valiliğimiz, belediyemiz, Yayladağ Belediyemiz, kaymakamlığımız ve beni yıl boyunca destekleyen spor, e, sponsorlarım, destekçilerim, güvenlik ekibim. Yani her ne kadar tek başıma dalıyor gibi görünsem de aslında kocaman bir ekip vardı arkamızda. Ben herkese tek tek teşekkür etmek istiyorum. Bu anlamlı dalışın bir parçası oldular. Ee, benim için hayatımda gerçekleştirdiğim en anlamlı dalışlardan bir tanesiydi. Sağ olun, çok teşekkürler.